Evet. Şimdi tabii CHP'li delegeler üzerinden de bir tartışma oldu. Dedim yani son iki haberim biraz bazıları magazinsel de olacak diye. Yani hep beraber biraz da sohbet ediyoruz, takılıyoruz yani. Yoksa bizim çok tarzımız değil. Ama bir haber, bir görüntü vereceğim. Bir tartışma oldu televizyon dünyasında diyeyim daha doğrusu. CHP'li delegelerin para alıp almadığı ya da kimin adamı olup olmadığı üzerinden bir tartışmada gazeteci Şaban Sevinç'le Buket Aydın'ın bir olayı oldu. Biraz da gülelim, eğlenelim. Yani hep böyle ciddi konular değil mi?
Ne merak ettim ben de.
Abi görüntüyü veriyorum abi, izle. O zaman madem haberin yok. Şöyle bir şey oldu.
Haber.
Telife düşebilir, unutma.
Nerede? Hangi televizyonda oldu bu?
Ha?
Parayla.
TV100.
Ne olur abi, anlamadım.
Ha, TV100 tamam, TV100.
Bir daha söyle bana.
Telife düşebilir.
Ali abi ne oldu?
Telif olabilir.
Bu şey görüntüsü ya, bu X öyle mi? Peki o zaman özetliyorum.
Ver, kısa ver, hızlı geçebilirsin.
CHP'de
Ver fotoğraf olarak. Fotoğraf olarak tut.
yani
Birkaç saniye problem değil.
bir dakika. Şöyle yapayım o zaman. Bir tartışma oldu aralarında diyeyim. Bir dakika.
Hayır, yazılı haber şeklinde var mı? Yok mu yazılı haber şeklinde?
Yok abi bir şey olmaz, o şey değil ya. Dur şöyle yapayım. Bir dakika. Heh.
Şeyi.
Ne alakası var?
Twitter'da sürekli kredi kartı üzerinden saat...
Ne alakası? Benzemiyor.
Kendi içindeki duayen isimler
Ben kredi kartıyla saat almadım Şaban.
Yani kredi kartıyla gidip öyle şey almaya benzemiyor bu.
yer gök bak biz değil. Biz değil.
Saat almaya benzemiyor.
CHP'nin kendi içindeki duayen isimler.
Ben kredi kartıyla saat almadım Şaban Bey.
Sana demiyorum ya.
Kime diyorsun? Görüyorsunuz değil mi yaptığı şeyi?
Ne alakası var ya?
Twitter'da sürekli kredi kartı üzerinden, saat üzerinden gündem yapılmaya çalışılan benim.
Ne alakası?
Sana kim yazıyor 50 saattir o mesajları Şaban Sevinç?
Hangi mesajları ya?
Tamam mı? Seni kim böyle yönlendiriyor?
Rica ederim ya.
Şov yapma.
Rica ederim.
Haddini bil. Bir şey söyleyeceğim.
Rica ederim.
Bu adam çok saygısız ve terbiyesiz bir insan. Ben bu yayını terk ediyorum.
Buket lütfen. Buket lütfen.
Ben bu kadar rezil, seviyesiz bir kişiyle yayına devam etmem.
Lütfen, lütfen, lütfen. Ay lütfen Buket.
Hadsizsin.
Tabii bu ayağa kalkarken kolunda taktığı saat 85 bin dolar.
Öyle miymiş? Bilmiyordum.
Geri gel, geri gel, saati koluna getir. Yani dur.
Milli Piyango'dan kazanmıştır.
Yo abi, kredi kartıyla çok bozuldu Şaban'a. Şaban daha sonra da arkasında duramayarak özür diledi. Onu da söyleyeyim.
Ya tam tabii Ali abi öyle deyince bütün görüntüyü vermedim. Kısa bir kısmını verdim.
Yok, sadece oradan bir bölüm ver.
Ha.
Kolundaki saat tam 85 bin dolar. Şeyin.
Yo, Vacheron Constantin mi? Şey mi?
Ya abi onu bir özetleyeyim de. Ya bu haber aslında bunun kökeni var ya. Okan Bayülgen'in bir programına katılmıştı Buket Aydın. Orada Okan Bayülgen'e dedi ki Ya o şey konu şuydu yani, hani benim patronum bana kredi kartını veriyor. Okan Bayülgen de Buket Aydın'a dedi ki ya ben bu televizyon dünyasından çok ciddi paralar kazandım. Hiçbir patron da bana kredi kartını vermedi dedi. Buket Aydın da ona sana vermiyor işte dedi. Bana verdi dedi. Benim patronum kredi kartını.
O zaman Şaban yerinde şimdi.
Evet, Şaban abi de aslında orada ne yaptı? Bu konuyu hani CHP'yi Buket Aydın'ı eleştirirken bu işler öyle kredi kartını alıp da harcamaya benzemez deyip laf koydu. Buket Aydın da delirdi tabii. Delirdi.
Abi işte orada Şaban'ın kardeşim sen bunu Okan Bayülgen'in programında söyledin bana ne bu afran tafran var demesi gerekiyor. Ya sana yemin ediyorum Ferit, o programlarda olmam gerekiyor, davet etmezler ne yazık ki, biliyor musun?
Evet. <chuckles> Vallahi Ali abi sen olsan var ya mahvedersin ya o programlarda.
Mahvedersin değil. Yani Türkiye sallanır şöyle yani.
Olmuyor maalesef. Tabii dediğim gibi gene toparlarken bir konu daha var.
Bak saati getir, saati getir ekrana. Bak o ekrana getir kolundakini lütfen. Göreceksin.
Ya, kapattım abi görüntüyü ya.
85 bin dolar arkadaşlar kolundaki saat. 85 bin dolar. Neydi bu Burcu?
Kapattım.
Söylesene şunun ismi neydi?
Buket.
Kadının ismi. Buket Buket.
Bir saniye bulursam şey yapayım da. Peki abi neyse boş ver şimdi saatini şeyini bilmiyorum ama.
Ben, ya vereceğim sana ya. Ben vereceğim şimdi ekrana.
Şaban abi müsaitse yayını alayım. <chuckles> Neyse bu konu çok önemli değil de.
Bir saniye.
Arardım da.
Ekrana veriyorum Ferit. Ferit. Ekrana veriyorum. Lütfen ver. Verebilirsin bu.
Şu an, iyi buldum vallahi ya. Aşağı indir abi. Ha.
Şu saat.
Ha, aşağıda bak yazıyor
88.453 dolar.
88 bin. Wow.
88.453 dolar. Yani 2.800.000 TL kardeşim. Böyle bir olay falan yok. Bunu şeyiyle falan, spikerliğiyle falan, tabii Şaban <laughs> olayın detayı. Ben onun Okan Bayülgen'de söylediğini şak diye kordum. Afrada tapra yapma yürü derdim. Tamam yürü.
İlginç. Demek bizim meslekte böyle pahalı saatlerde takılabiliyormuş. Bunu da görmüş olduk. Memduh abi sen dondun mu? Bana mı öyle geliyor? Bir görüntünde
88.000 dolar deyince Memduh abi dondu. Biden gibi. Kaldı.
88 bin doları görünce Memduh abi <chuckles> biz niye bu meslekten bu kadar para kazanamadık acaba diye bir herhalde dondu yani. Neyse evet. Dedim ya hani biraz daha böyle gündem dışı konulara sohbet ediyoruz diye bir konuyu daha söyleyeceğim son kez. O da şu.
Memduh abi senden mi geliyor sesler? İyi misin abi?
Bilmiyorum. He canım ses
<laughs> Sen bir daha geldin abi başka bir yerden. Vereyim mi bunu?
şimdi gelmedi mi?
Dur bekle.
Gelmiyor mu ses?
Ya iki tane siyahın ortasına beni al kırmızılı olarak Ferit ya.
Evet, tamam. Ha, öyle mi diyorsun ortaya? Tamam sen moderatör olman lazım.
Tabii ki. Bak gördün mü? Olsun.
Evet,
Renk şeyi olsun ortada.
ben moderatörüm diye şey yapıyor, ortaya alıyorum. Sorun değil.
Yok.
İyi, böyle kalsın. Biraz da böyle gidelim. Şimdi son bir şey daha söyleyeceğim. Kapatacağız ama tabii yani bunun magazinsel tarafı ayrı ama başka bir tarafı daha var. Bir Nagihan Alçı gündemi var. O da bu Nevşin Mengü ile bir yayına çıkıyor. Hatta Nevşin'e de çok kızanlar oldu bu konuyla ilgili. Niye Nagihan'a çok zor sorular sormadın diye. Ama konu ve konsept başkaydı. Rasim Ozan Kütahyalı'nın kendisine yaptığı çok ağır olaylardan bahsediyor. Mobbinglerden bahsediyor. Tabii bu aralarındaki olay bizi pek ilgilendirmeyebilir ama bu şahısların zamanında kullandıkları üslup, tarz anlamında evet ilgilendiriyor. İlgilendiriyor. Gün geliyor, devran dönüyor, hayat bambaşka bir şey işte. Hayat uzun soluklu bir yolculuk sevgili seyirciler. İşte öyle, ben oldum, ben böyleyim, ben kralım demeyeceksin. Şu anda bu iki ismin de aralarındaki kavga ve özellikle Rasim'in Nagihan'a yaptıkları, ettikleri kamuoyunda ayrı bir, yani sosyal medyada bir yer tutuyor gündem anlamında. Beni pek ilgilendirmiyor fakat dediğim gibi zamanındaki söylemleri, daha çok ukalaca tavırları da hepimizi de tabii toplumu da yanlış şekilde yönlendirmeleri anlamında da sorun olmuştu. Uzatmayayım. Bunu da öyle bir yani son bir olsun gündem diye attım ortaya Ali abi. Ne diyorsun bu tartışmalara? Nagihan'ın isyanı Rasim'e karşı.
Vallahi öncelikle şunu söyleyeyim. Rasim Ozan Kütahyalı ile Nagihan arasındaki tartışmalara bakınca böyle şey modunda izliyorum. Yesinler lan birbirini modunda izlediğimi ifade etmek istiyorum. Ama şöyle bakacak olursan dünyanın en iyi evlilikleri, en iyi ortaklıkları, en iyi paylaşımları ayrıldıktan sonra kıyamet kopuyor Ferit. Yani ayrılınca kirli çamaşırlar ortaya çıkıyor. Ayrılınca yan yanayken hiç konuşmadıkları, üstünü örttükleri her şeyi ortaya döküyorlar. Ben ne Rasim Ozan Kütahyalı'nın ne Nagihan Alçı'nın temiz olduğunu düşünenlerden değilim. Kusura bakmasınlar. Ya siz şimdi çok pratik bir şey söyleyeceğim. Rasim Ozan Kütahyalı Nagihan'a neler neler yapmış değil mi? Şimdi dikkat et, boşandılar. Boşandıktan sonra Rasim Ozan Kütahyalı genç sevgilisiyle bir fotoğraf yayınladı. Aradan 15 gün geçti. Nagihan'dan bir paylaşım.
Yunanlı bir şeyle söyle ne diyorlar ona?
Diplomat, diplomat.
Diplomatla aşk. Ulan 15 günde nasıl buldun oğlum bu? Yani kızım, kadın, yani nereden buldun 15 günde sevgili Yunanlı bir diplomatı kamuoyuyla paylaşmaya başladın? Gerçekten 15 gün önce mi buldun? Yoksa Rasim Ozan Kütahyalı ile evliyken o sevgilin var mıydı diye sormak gerekiyor. Ya o açıdan ben şunu söyleyeyim çok net bir şekilde. Allah kavgalarını daha derinleştirsin. Allah aralarındaki ilişkileri daha ortaya döksün. Daha çok ortaya saçılsınlar. Bir de Rasim Ozan Kütahyalı'nın nasıl para kazandığını açıklasın. Rasim de Nagihan Alçı'nın nasıl para kazandığını açıklasın ki öğrenelim hep beraber.
Arkadaşlar, sevgili seyirciler, ben bu konuyu olayın magazinsel boyutuyla ilgili değil ki magazin de bir haberdir bu arada, konuşulabilir. Ama ben bu olayı işte Ali abinin son cümlesine göre açtım. Bakın bir, AK Parti'nin maddi ya iktidar anlamında gücünü kaybettiğinin ayrı bir resmidir bu. Bunu unutmayın. Bazen para biter, mevzu başlar. İki, Ali abi çok güzel bir şey söyledi. Bu kadar mal varlığı nasıl elde edildi? Bak deminki de işte Buket Aydın'ın olayı, ya kimsenin parası pulu bizim gözümüze, umurumuzda değil. Ama biz de gazetecilik yapıyoruz. <laughs> Yani bu nasıl oluyor ya bu işler? Ekran önünden, sunuculuktan, villalar, onlar bunlar, kaç bin dolarlık saatler. Yapmayın ya. Bizim açtığımız konu burası. Yoksa magazinsel falan değil yani. Ben olayın burasındayım. Bu insanların böyle mal varlıkları, zenginlikleri, ülke fakirleşirken nereden, nasıl aldın ya sen o saatleri ya da diğerleri? Ne kadar vergi veriyorsunuz acaba? Bakalım işte şirketlerine falan ya da diğerinin yaptığı, o da öyle yani.
Ferit,
Yok, Banka Asyalar, Banka Asyalar falan hatırlayın yani.
Rasim Ozan Kütahyalı cemaatin en güçlü olduğu dönemdeki cemaatin altın çocuklarından. En garibanların analarından emdikleri süt burunlarından getirilirken Rasim Ozan Kütahyalı gibi tipler ise aynen şaşalı ve şatafatlı yaşamlarına ve konumlarına devam ettiler. Nasıl diye sormak gerekiyor. Onun için yesinler birbirini ve bir şey daha söyleyeyim. Nagihan Alçı ile Rasim Ozan Kütahyalı kavgasını bir gün Erdoğan'ın iktidarı kaybettiğinde o savcı Sayan'ın açıklamaları, Metin Külünk'ün açıklamaları, Mehmet Metiner'in açıklamalarına bakınca inanın iktidarı kaybettikleri gün aynen ROK'la Nagihan gibi olacaklar. Nagihan gibi.
Evet, bir şeyler oluyor.
Öyle şeyler yayınlayacaklar ki şok olacağız. Onun için o ikisinin arasındaki ilişkiye sadece magazin deyip geçilmez.
Evet.
Siyasi bir dönemin, siyasi bir çürümenin, siyasi bir evliliğin ve çürümüş bir evliliğin son 20 yıllık çürümüşlüğün bir göstergesidir. Magazinsel olarak okunamaz kardeşim.
Doğru. Doğru.
Siyasal olarak okunur o evlilik. Onun için kimse magazin deyip küçümsemez.
Doğru. Kesinlikle öyle, evet.
Memduh abi internetin çok gitti ya. Şu an duyuyor musun beni?
Duyuyorum.
Ha, bayağı da orada mücadele ettim vallahi, en sonunda başardın.
Ettim. Hayır ses kulaklıktan gitti. Şimdi şu anda sizin sesinizi odada duyuyorum. Yine sağa sola giderse çarptılar başlar diye çekiniyorum. Rahatsız olmasınlar diye.
Ha, sana gene abi ama vurmasınlar abi alttan, dikkat et de.
Kulaklığımın herhalde pili bitti.
He.
Ya işte bu, şimdilik vurmuyorlar. Kulaklığımın pili bitti. Evet. Şimdi bu Rasim
Abi eskiden yatak odasının üzerinde yayın yapıyormuşsun adamın. Ama Memduh abi sana bir şey söyleyeyim mi abi? Seninle ilgili biz hani o gece bırakıp gittin ya abi. Rahatsızlıktan dolayı. Ben o bölümü kısa bir video yaptım abi. Şu anda 80 bin izlenmeye geçti Memduh abi.
o müthiş bir şey.
Binlerce yorum. Bak binlerce yorum. Biz senin o komşunun doktor olduğunu öğrendik. Bak o komşun bizim yayına bağlandı. Chat'te yazdı. Yani kısacası senin konuşmandan dolayı yatak odasında uyuyamayan muhterem komşun bizim yayını bitinceye kadar izleyip sürekli de yorum yazdı. Aslında senin konuşmandan da hiç rahatsız değilmiş. Yayına katılamamaktan dolayı rahatsızlığı varmış.
Niye? Ya ben böyle konularla hiç kimseyle polemiğe girmiyorum. Komşularımla hiç girmem zaten de ya.
Yok şaka yap. Ama yaşadığımızı söylüyorum Memduh abi.
Ha. Ha, hiç, hiç girmiyorum. Hayır. Hiç bugüne kadar bir kere bile gidip de kapısına ya sen niye vuruyorsun demedim. Beklerdim ki o bana gelsin, zilimi çalsın ya da telefon etsin. Telefonum var, değil mi? Telefon etsin. Ya çok rahatsız oluyorum. Başka bir şey de yap. Nitekim işte bak demediği halde ben yine geldim salonda yapıyorum. Şu anda sizin sesiniz salona geliyor. Normalde hiç kulaklığımdan olunca kulağıma geliyordu. Şimdi pili bitti diye herhalde çalışmıyor. Neyse. Olur bunlar. Nagihan'la Rasim olayına gelince benim prensip olarak aile aralarındaki bir şeye girmiyorum. Çok özel hayat çünkü. Çok hiç hoş olmayan şeyler söylüyorlar birbirleriyle ilgili. İkiz kızlarını tanıdım, doğumlarını falan biliyorum. Yani ben Liberal Demokrat Parti kurucu genel başkan yardımcısıyım. Rasim o zamanlar bana çok saygılı bir çocuk.
Sizin partideydi abi.
Bana çok saygısı vardı Rasim'in. Sonra ben Kanal D'de bir programına da katıldım onların. Bir reality show programı vardı. O programda Hazreti Muhammed'in Hazreti Ayşe ile evlendiğinde Ayşe'nin 9 yaşında olduğunu söyleyince beni programdan kovdular. Hiç sakıncası yoktu, olabilirdi. Hiç kırılmadım, hiç gücenmedim. İyi de gelirim vardı yani. İyi bir programdı. Hatta efendim
Diamond Tema olmuşsun yani.
Diamond Tema'nın başına gelen gelmiş.
Ha, Diamond Tema'nın başına gelenler ama o zaman büyütmediler olayı gördüğüm kadarıyla. Bana sadece dediler ki bu Diyanet İşleri Başkanlığı'na hemen tepki gelmiş kanala, televizyon kanalına, Kanal D'ye. 3 programı, 4 programı ne katılabildim bu şeyde. Ama dediğim gibi aile işidir. Benim rahmetli babaanneciğim evli çiftlerin arasına girmeyin derdi. Kavga ederlerse de girmeyin.
Abi evli değiller ki, ayrılmışlar onlar Memduh abi.
Birbirlerinin kendi. Onlar artık bitmiş ama işte benim ilke olarak sevmiyorum böyle şeyleri ama konuşulmasına bana ne? Magazindir, magazin değildir. Ayrı mesele. Tabii ki Gülen cemaatinden çok nemalandılar. Onu konuşalım. O ayrı bir şey. Oradan çok nemalandılar. Müthiş bir şey. Olmasaydı, yapmasaydılar bunlar konuşulmazdı. Ama hoş değil, girmek istemiyorum aralarına. Yani evlilikle ilgili aralarına girmek istemiyorum.
Zaten biz de abi konuyu açma sebebimiz oydu. Yani ülkenin geldiği noktayla ilgiliydi ve bunun sadece bir hani magazinsel bir haber değil aslında siyasi de olduğunu Ali abiyle.
Evet, siyasi.
Çünkü bazen evet güç ve yani bir şeyleri kaybedersen ayrılıklar da gelebilir. Bu zaten Nagihan uzun zamandan beri böyle biraz da muhalif de cümleler kurmaya başlamıştı yavaş yavaş. Son birkaç aydır ben takip ediyorum. Demek ki olaylar farklı yere doğru gidiyor gibi gözüküyor ama işte Nevşin Mengü'nün son yaptığı yayında da bayağı sert cümleler kurdu. Hani sen Memduh abi yani konuşmak istemiyorum diyorsun ama Nagihan kendisi konuşuyor. Nagihan Alçı yani.
Elbette onlar, abi onlar konuşurlar. Bu yani benim ilkemin dışında istediğini yaparlar. Onlar haberdir. Bunları okumakta, izlemekte, dinlemekte, bütün bunlar haber yapmak, bunlar hepimizin hakkı. Ama ben yorum yapmak istemiyorum bu konuda. Kızları herhalde kaç yaşına geldi?
Anladım.
Kızları 10-11 yaşına gelmişler o kızlar yani. Bayağı bir akılları başlarında ikiz kızları vardı onların. Öyle hatırlıyorum, öyle biliyorum yani.
Ama Ali abiye ben katılıyorum.
Kız,
Memduh abi, Ali abiye katılıyorum. Gerçekten sevgili seyirciler bir devrin sonuna şahitlik ediyoruz. Bakın bunu göreceksiniz yani. Evet.
bak onu söyleyin, bakın onu konuşalım. İkisi de Recep Tayyip Erdoğan'a tavır alabilirler yakında. Çok rahat tavır alabilirler. Yani çok rahat kulvar değiştirebilirler. Yani Fuat da değiştirebilir. Onu da yazın bir tarafa.
Fuat Uğur'dan bahsediyorsun abi. Bak yine takıldın sen ya. Bugün senin internet iyi değil.
Yani şey, aslında Türkiye'de iktidar değiştiğinde tavrını değiştirecek gazetelerin başında Türkiye gazetesi yani İhlas Grubu geliyor.
Ama değil mi?
Onu söyleyelim önce yani.
Abi Fuat'tan kastın neydi? Fuat kim?
Fuat Uğur için söyledi.
Fuat Uğur, Fuat Uğur.
Ha, Uğur, tamam, anladım anladım.
Şimdi Fuat Uğur. Bunlar çok rahat tavır değiştirebilecek, çok rahat kulvar değiştirebilecek insanlar. Yani gazetecilik yapmıyor. Onlar bir yerde Recep Tayyip Erdoğan'a bugüne kadar eleştiri yöneltmemiş insanlar. Bundan sonra yöneltebilirler. Biraz daha Recep Tayyip Erdoğan'ın bitimine ilişkin bu kamuoyu araştırma sonuçları ciddi olarak gelirse çok büyük ihtimalle cephede alabilirler. Ama
Zaten
Şimdi mesela
ben şunu biliyorum, Türkiye Gazetesi'nin sahibinden mutlaka hesap sorulacaktır. Erdoğan Demirören'in oğlu Yıldırım Demirören'den